Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. iki bin yirmi birin bu son işlem gününde e, hepinize şimdiden e, yeni yılda e, daha keyifli, daha sağlıklı ve e, ümitle baktığınız bir yıl olmasını diliyorum. E, bu seneyi geri bırakırken tabii ki bizim açımızdan e, çok da güzel anılarla bırakmıyoruz e, maalesef iki bin yirmi biri. iki bin yirmi de zor bir seneydi. Daha çok pandemi ile alakalı sıkıntılar e, yaşamıştık. iki bin yirmi birde de öyle başladı ama ikinci yarısından sonra e, aslında baktığımızda hem e, ülkenin ekonomik performansı, e, toparlaması e, iyi bir şekilde devam ediyordu e, açıkçası. E, son çeyrekte yaşadıklarımızı yaşayacağımızı valla ne kadar söyleseniz ben inanmazdım açıkçası. Bunca senelik e, kariyerinde çok da beklediğim gelişmeler e, değildi açıkçası. E, ben yine en e, son söyleyeceğimi ilk söyleyerek başlayayım. E, o zamanki yani Eylül ayında faizlerin yüzde on dokuzda bırakılmış olması tüm bu e, kabusun yaşanmamış olmasına sebep olacaktı. Ve e, başarılmak istenilen her şey e, aslında başarılma imkanına yakın olmuş bir noktada bırakacaktık olayları diye düşünüyorum. Çünkü yapılmak istenen neydi? Tek bir cümleyle söylemek istediğimizde bu faizler çok yüksek, biz bu faizleri hak etmiyoruz. Evet, hiçbirimiz yüksek faiz istemiyoruz ama e, işin sonunda dört ayın sonunda geldiğimizde yaşanılanların e, sadece faiz boyutuna baktığımızda bile hiç o noktada olmadığımızı görebiliyoruz. Tabii ki dört ay çok erken bir süre e, diyebilirsiniz bunları değerlendirmek için. E, ancak e, konunun sadece faiz ayağı kalmadı. Kur tarafına da tabii ki yansıdı bu. Asıl e, yaşanan hasar da e, maalesef kur tarafında gerçekleşti. E, bunun yarattığı e, ekstra enflasyon, işte bunun önümüzdeki dönemlerdeki etkisi, tekrar bunun düşürülmeye çalışılması vesaire. E, biz yani e, dediğim gibi hiçbir filmi geriye sarıp hiçbir şey yapmasak ve beklemiş olsaydık e, açıkçası çok daha normal bir seviyelerde bu kadar fazla e, yeni enstrümanların çıkmadığı, bu enstrümanların nasıl çalışacağı konusunda kafalarda soru işaretleri olmadığı e, bir e, yeni seneye başlıyor olacaktık. E, yani ben işte bakıyorum ticari mesela faizler ki yani bu faiz indirimlerindeki en büyük katkının orada olması bekleniyordu. İşte yirmi dört Eylül'de yüzde yirmi bir civarlarındaydı. yirmi dört Aralık'ta yüzde yirmi üç. Bunlar resmi Merkez Bankası rakamları olduğu için söylüyorum. Asıl rakamlarda genel olarak çok daha yüksek faizler var. Yani yirmi sekiz Aralık rakamlarına baktığınızda e, ticari kredilerin yirmi yedi yirmi sekizlere yükseldiğini görüyoruz. İhtiyaç kredisi tüketici kredileri arasındaki en büyük kalem bu açıkçası. İşte yirmi dört Eylül'de yüzde yirmi üç buçuklardayken yirmi sekiz Aralık tarihindeki oran yüzde yirmi sekizlere yükselmiş durumda. Tüm kalemlerde böyle, mevduat faizlerinde de bir düşüş yok açıkçası, hatta bir yükseliş var. Faiz tarafında öyle bir gelişmeyle karşı karşıya kaldık. Şimdi diğer taraftan baktığınızda seneyi de dünkü kurlarla birlikte kapamış olduk. Böylece iki bin yirmi bir resmi kapanış kuru dolar için on iki doksan sekiz, euro için on dört altmış sekiz oldu. Ee, son çeyrekteki tabii ortalamalar oldukça yüksek. Yani bunun iki bin yirmi ikiye yansımalarını e, önümüzdeki hafta enflasyon rakamlarından sonra kesinleştireceğiz e, iki bin yirmi iki kur tahminlerini. E, ancak yani şuradan şunu görebiliyorum. Şöyle bir rakam söyleyebilirim size. E, dolar e, iki bin yirmi iki dördüncü çeyrek ortalaması on bir yirmi, iki bin yirmi bir ortalaması sekiz seksen yedi. Yani bunun sadece dövizle iş yapan şirketlerin e, cirolarını bile ne kadar yükselteceğini buradan e, görebiliyoruz e, açıkçası. Rakamlar oldukça yükselecek. Herkes rakamları bu yeni ortalamalara göre yapıyor, düzenliyor olacak. E, sonra e, geldiğimiz konulardan başka, evet bu kur, sonra rezerv konusu. Evet, bu da büyük bir e, tabii ki soru işareti. E, yani net bir şekilde bir türlü anlaşılamıyor açıkçası kim sattı. Çünkü e, hane halkı mevduatlarında bir azalış yok. Merkez Bankası ben satmadım diyor. Bu doları kim sattı? O ortaya henüz çıkmış değil ama net bir şey var. E, rezervlerde e, ciddi bir eksilme var. E, baktığımızda e, açıkçası da e, şöyle söyleyeceğim. Yani Aralık ayında toplamda e, Net rezervler, yani swaplar düştükten sonraki rakam eksi on dokuz buçuk milyar dolar arkadaşlar. Merkez Bankası'nın rakamları tamamen bu. Ee, yani e, net rezervde swaplar düştükten olan rakam eksi elli beş nokta yedi milyar dolara geriledi. Bu, bu sene e, Merkez Bankası e, e, özellikle reskont kredileriyle birlikte e, rezerv biriktirmeye devam etmişti. E, bu rakam, eksi rakam iki bin yirmideki tepe noktası olan altmış beş milyar eksi altmış beşten e, eksi elli beş, eksi otuz bir milyar dolara kadar gerilemişti. Tekrar eksi elli beş elli altı milyar dolarlara e, geri geldik e, maalesef. E, dediğim gibi yani bu son e, bir iki ay, bir ayda olan bir olay e, açıkçası. E, yabancı çıkışı e, devam etti Aralık ayında. E, onu da biliyoruz tabii ki. E, yani toplamda baktığımızda e, menkul değerler, yani bono ve hisse çıkışı kabaca bir nokta iki milyar dolar oldu. Ee, bir de swap ayağı var bu işin. Swap ayağında da bir nokta bir milyar, yani kabaca iki nokta üç milyar dolarlık da bir yabancı çıkışı oldu. Yani Aralık ayındaki benim gördüğüm bir Aralık, yirmi sekiz Aralık B D D K verileriyle birlikte düzeltilmiş, yani kura göre düzeltilmiş e, rakamda e, mevduat artışı toplamda yedi milyar dolar oldu. Yani bu dönem içinde döviz hane halkı satmadı. Aralık başına göre yedi milyar dolar daha yüksek bu rakam. Benim için enteresan e, detaylardan bir tanesi tabii ki baktığınızda dünya ne yaptı? Dünya piyasaları ne yaptı? Biz bu kadar uğraştık, tahminler yaptık, işte dalgalandık vesaire. Biz nereye gittik? Dünya nereye gitti? M S C I Dünya İndeksi diye bir şey vardır biliyorsunuz. Arada sırada biz bahsediyoruz. M S C I gelişmekte olan ülkeler piyasası, Türkiye nereye kadar iskontolu. Benim için en büyük e, göstergelerden bir tanesi benim işe başladığım bir e, Ekim iki bin on beşte bu iskonto, yani Türkiye'nin diğer gelişmekte kendine benzer e, ülkelere göre olan iskontosu yüzde on beşti arkadaşlar. Bu iskonto gittikçe açıldı, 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 açıldı. Yani ben yüzde altmış iki e, rakamını da gördüğümü hatırlıyorum. Oraya, o noktaya kadar açıldı. En son rakamı bilmiyorum ama kabaca oralarda bir yerlerde olması lazım. iki bin yirmi bir yılını kapatırken de M S C I Dünya, yani hiçbir şey yapmasanız ve dünyada ben dünya hisse senetlerine e, jenerik bir şekilde yatırım yapıyor olsaydınız dolar bazında yüzde yirmi bir kazanacaktınız. Yani bu endeks yüzde yirmi bir kazandırmış iki bin yirmi bir yılında M S C I Dünya Endeksi. Bu yüzde yirmi birin de toplam, yani yüzde on sekizi ana kısmı yine Amerika'dan geliyor. Aslında baktığınızda biz on bir sene, son on bir seneye baktığımızda dünyada para kazandıran, bu sene diğer piyasalar da var tabii ki, Avrupa piyasası da yüzde on beş, yüzde on altı yukarıda vesaire ama e, tek bir para kazandıran, net, rahat e, para kazandıran tek piyasa var. O da Amerikan piyasası ama her sene ve her sene sonunda tabii ki e, bundan önceki senelerde de e, acaba artık burası mı, buraya kadar mı e, denildiği bir piyasa oldu Amerikan piyasası. Ama her sene düzenli bir şekilde on bir senelik bir zaman insan hayatında önemli bir zaman. Devamlı diğer piyasalardan çok daha iyi bir getiri sağladı. Bizler de tamamen bu noktada daha önceki on senenin kazanımlarını geriye vermekle uğraştık açıkçası. Bu da böyle. En son bir de bahsetmek istediğim seneyi kapatırken Cumhurbaşkanlığı Finans Başkanı Sayın Aşan'ın açıklamaları vardı. Orada enteresan şeyler vardı. Benim tek ilgimi çeken vardı. O da neydi? Ocak, yani tutarlı gözüktüren, gözüken şey. Bir tanesi Ocak ayı enflasyonunun eksi olabileceği. Yani burada da ama şunun işareti veriliyor. Aralık ayı enflasyonu öyle bir rakam çıkacak ki e, yani e, mecburen zaten hani matematiksel olarak Ocak ayında eksi enflasyon olabilir. Geçen seneki de zaten yüksek bir rakamdı. Onun da etkisi olabilecek. Ama yani hakikaten pazartesi günü göreceğimiz Aralık enflasyonu çok enteresan bir rakam olarak e, çıkacak e, gibi gözüküyor. İkincisi e, tabii ki diğer tüm e, farklı e, işte Merkez Bankası'nın yayınladığı yüzde beş enflasyon hedefi vesaire bilmem ne, tek tutarlı görülebilecek rakam işte Sayın Aşan'ın iki bin yirmi iki enflasyonunu yüzde on beş on sekiz arasında bir yerde bitebileceği. Bizim de zaten en son yayınladığımızda yüzde yirmi idi. Ben büyük ihtimalle orada kalacağını tahmin ediyorum iki bin yirmi enflasyon e, rakamının. E, ama e, dediğim gibi tabii yüksek bir baz çıkarsa pazartesi günü buradan bir aşağı geliş muhakkak e, olacaktır. Kurlarda bundan sonra tahmin edilemeyen bir rakam olmazsa. Bir de en son e, yine şunu söyleyeyim. Bu kur korumalı mevduatla ilgili e, yeni bir tebliğ yayınlandı. O da e, işte daha önce Merkez Bankası'nın saat on birdeki kuru fixlemesi e, alınıyordu. Yani karışık bir şey bilemiyorum dediğim gibi orası. E, buradaki e, bu uygulamanın başarısı E, yani rakamlar henüz e, oraya büyük bir dönüş olduğunu göstermiyor. Büyük bir ilginin olduğunu göstermiyor. Ama şu sebepten dolayı olduğunu düşünüyorum ben bunu. Hala maalesef bizde tabii ki vade konusunda insanların kafasında bir sorun oluyor. Türkiye'deki e, T L mevduatları yüzde otuz iki günlükten dönüyor ağırlıklı olarak. İnsanlar genelde güvenmediği için daha fazla uzanmak, uzun bağlamak istemiyorlar. E şimdi orada da yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dörde kadar oranlar duyuyoruz sene sonu sıkışıklığından dolayı, T L sıkışıklığından dolayı. Ama diğer tarafta on dört on beş alıyorsunuz. Artı e, kur garantisi e, var. Ocak başından sonra bu rakamlar e, tekrar diğer bu yüksek alınan rakamlar da aşağı geldiği zaman geleceğini düşünüyorum. E, o zaman e, belki biraz daha geçiş hızlanacaktır. O da kur üzerinde. Yani çünkü bu dolarlar bozulmazsa bu kur aşağı gelmeyecek arkadaşlar. Yani neyi speküle edersek, neyi tahmin etmeye çalışırsak edelim. Yani buradaki tek şey var. Türkiye'deki sistemdeki iki yüz elli altı iki yüz elli yedi milyar dolarlık döviz bozulmadıkça bu aşağı gelmeyecek. O sattı, bu sattı vesaire. Ee, onun tahminlerini yapmaya çalışmak hiç kimsenin işi değil. Oradaki buradaki halk bu sisteme güvenecek. Bu evet, bu çalışan bir sistemdir. Ben dolarlarımı bozduracağım demeye başladığı anda bu dolar aşağı gider. Yoksa geçen hafta on bir liralardan şimdi on üç otuz dört liraya çıkması demek ki hala henüz bir bekleme süreci devam ediyor. Ocak ayında da bunu izliyor olacağız. Tekrar hepinize iyi seneler diliyorum.
Herkese günaydın. Piyasalara baktığımızda dün açıkçası bin dokuz yüzlerin üzerine çıkan bir piyasa vardı. Fakat daha sonra gelen satış baskısıyla beraber bin sekiz yüz altmış üç e, noktasında kapanışlarımızı gerçekleştirdik. Endeksin yeni güne e, kurdaki yükselişler, e, küresel piyasalardaki hafif ılımlı hava, yatay hareketlerden dolayı yatay başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda bin dokuz yüz seviyesini takip ediyor olacağız. bin dokuz yüz üzerinde bin dokuz yüz yirmi seviyesi takip edeceğimiz direnç noktası. Olası geri çekilmeler devam ederse eğer bin sekiz yüz otuz beş seviyesi destek noktamız olarak karşımıza çıkacaktır. Ee, genel olarak piyasada bir ayrışma söz konusu. Dün sanayi şirketlerinde yoğun satış baskısı vardı. Bankalar biraz daha iyiydi gün içerisinde ama onlar da tabii son dakikalara doğru e, karlarının bir kısmını e, satışa döndürdüler diyebiliriz. Bugün için e, tam tersi bir hareket olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Neden? Bir kur yükseliyor. İki dün bankalar hani biraz dayanmıştı ve e, yukarı yönlü hareketler bugün sanayi tarafıyla olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Biz bu tarafta e, şişeyi en çok beğeniyoruz. Burada e, en beğendiğimiz şirketler listesinde şişe tarafında pozitif hareketler görme ihtimalimiz yüksek. Yine e, Ereğli tarafında e, pozitif işlemlerimizi e, görebiliriz diye düşünüyoruz gün içerisinde. Birkaç haber akışı var. Onları da e, söylemiş olalım sizlere. İş Bankası açıklama yaptı. E, bir milyar T L ile sınırlı olmak kaydıyla iki bin yirmi iki yılında e, ortaklarına, yine bağlı ortaklarının hisselerinden piyasadan satın alacaklar bir milyar T L ile. E, olumlu bu haber çünkü hala e, geri alım programları devam ediyor ve birçok şirket e, ciddi şekilde bunu uyguluyor. E, Tofaş'ta bir Ocak dokuz Ocak arası üretime ara verilecek. Bimaş dün geri alım programını e, devam ettirdi. yüz bin adet daha aldı. Bunu da söylemiş olalım. Genel olarak endişelerim bu kadardı. Ata Yatırım olarak herkese e, yeni yılını kutluyoruz. Sağlıklı, bol kazançlı bir yıl diliyoruz. Umarım iki bin yirmi iki bütün yıllardan daha güzel olur. Selamlar, sevgiler, kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.